Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, bu dersimizde isim cümlesi haber ve şibih cümle haber ile ilgili örnekler, alıştırmalar yapacağız. Burada sizin vereceğiniz cevaplara göre doğru veya yanlış olduğunu, niye yanlış, niye doğru olduğunu göstermeye çalışacağız. Şimdi örnek olarak bu cümlede hatalı olan kelime hangisidir? El-mindadetu sitaruhu rahisatun. A. Hu zamiri. B. El-mindadetu. C. Rahisatun. D. Sitar. Evet, şöyle düşünün, inceleyin. Ondan sonra ben A dediğim zaman parmak kaldırın. A diyene, B diyene ona göre herkes sırayla değerlendirmesini yapsın arkadaşlar. El mindadetu sitaruhu rahisatun. Evet, düşünme payı yeterli olsun. A diyen arkadaşlarımız parmak kaldırsınlar. A diyen kimse A demedi. B diyenler el mindadetü. B, B diyenler, B diyen, C diyen, D diyen, efendim tekrar söylüyorum. A diyen, B diyen, C, D. Şimdi bakalım, inceleyelim. El mindadetü masa. Müpteda olarak gelmiş. Niye? Marife ve merfu. Müpteda. Marife ve merfudan sonra bir cümle gelmiş. Bu cümle kendi arasında efendim rahisatun, sitaru müpteda, rahisatun haber. Şimdi bu cümle haber olarak gelmiş. Haber. Haber ile müpteda arasında bir zamir uyumu olması lazım değil mi? Hu zamiri buraya gelecekti. Hu zamiri müzekker.
Bu müennes. Halbuki ne olacaktı? Uyum içerisinde olması lazımdı. Onun için buraya sitaruha diye müennes bir zamir koyacaktık. Burada dikkat etmediğimiz bir konu olmuş. Rahisatun değil de rahis olması lazım. Sitaru da uyum içerisinde olması lazımdı. Rahisun olacaktı burası. Orada dikkat etmemişiz. Biz buraya yoğunlaştığımız için orada gözümüzden kaçmış. Şimdi el mindadetu sitaruha rahisun cümlesindeki uyumları göstermiş olduk. Evet, ona göre doğru cevabımız A şıkkıydı. Başka bir örnek verelim. El kelbe zeyluhu tavilun. Bu cümledeki yanlış olan ifade hangisidir? A. Tavilun mansup olmalıdır. Olmalı. B. Hu zamiri mecrur olmalı. Olmalı. D. El kelbe. C. El kelbe kelimesi müennes olmalı. D. El kelbe kelimesi merfu olmalı. Evet. Sorumuz bu şekilde. Düşünelim. Şimdi demek ki el kelbe zeyluhu tavilun. Köpeğin kuyruğu uzundur. Veya efendim kuyruğu uzun bir köpek vardır şeklinde tercüme yaparız. Ama tam Türkçe olduğu zaman köpeğin kuyruğu uzundur diyoruz. Evet, tavilun mansup olmalı dedik. Hu zamiri mecrur olmalı.
El kelbu kelimesi müennes olmalı. El kelbe kelimesi merfu olmalı. Şimdi buna göre A diyen arkadaşlarımız, A diyen arkadaşlarımız, evet, B, B, C diyenler, D diyenler, D diyenler, çoğunlukla D dedik arkadaşlar. Bakalım doğru mu? Şimdi daha tabii ki bu test hazırlama noktasında hemen birden söylemek zor oluyor. Bazen biz de gözümüzden kaçıyor. Zamir kesralı diyelim. Kesralı olmalı diye söylüyorum. Çünkü zaten mecrur olarak geliyor zamir. Efendim bakalım tavilun mansup olmalı dedik. Tavilun burada küçük cümlede haber. Haber olduğu için merfu olmak zorunda. Zeyluhu tavilun. Hu zamiri kesralı olmalı. Yani zeyluhi olması lazım. Olmaz. Zeyluhu şeklinde olur. Çünkü mebni bir kelimedir. Hi nerede gelir? Kendi öncesi eğer mecrursa hi gelir. Ama kendisinden önceki merfu veya mansupsa hu gelmek zorunda. O zamirin kendi özelliğinden. El kelbe kelimesi müennes olmalı dedik. Şimdi burada hu zamiri müzekker olduğu için bu da bununla müzekker olması lazım. Yani bu ha olsaydı o zaman bunu müennes yapardık. Onun için müenneslik müzekkerlik uyumu doğru. El kelbe merfu olmalıdır. Niye? Çünkü bu müpteda haber olması için el kelbu olmak zorunda. El kelbu olmak zorunda. Evet arkadaşlar, bu şekilde efendim alıştırmalarla bu işi, bu konuları daha da pekiştirmiş olduk inşallah.